Red Bull, Avusturya Grand Prix'sinde en hızlı pit stop yapan takım olmaya devam etti. Pazar günü gerçekleştirilen Avusturya Grand Prix'sinde en hızlı pit stopu Red Bull yaptı. Avusturyalı ekip, Max Verstappen'in astiklerini sadece 2.17 saniyede değişti ve bu alanda zirvede yer aldı. Ayrıca Red Bull, 2.25 saniye ile yarışın en hızlı 3. pit stopunu da yaptı. Takımlar toplamda 27 pit stop yaptılar ve en uzun pit stopu ceza nedeniyle Alfa Romeo yaptı. Pit stop şampiyonasında Red Bull 255 puanla ilk sırada yer alırken, Mercedes 122 puanla ikinci ve Williams 98 puanla üçüncü sırada. Haas henüz puan alamadı. Sezonun en hızlı pit stopu 1.93 saniye ile Red Bull'a ait. Avusturya GP'de yapılan hiçbir pit stop, bu yılki en hızlı 10 pit stop arasına giremedi.